Eğer hayatı gerçekten seviyorsanız zaman harcamayın. Çünkü hayatı zaman oluşturur. Başarısızlıktan korkmayın. Başarısızlık değil, düşük hedefler esas suçtur. Büyük girişimlerde başaramamak bile görkemlidir. Uğraşın sonucunu beklemek büyük bir hatadır. Zaferle mi yoksa yenilgiyle mi bittiğini düşünmemeniz gerekir. Bırakın doğa yapacağını yapsın ve sizin aletleriniz doğru zamanda etki edecek. Yenilgi bir düşünce biçimidir. Yenilgi bir gerçeklik olarak kabul edilmedikçe kimse yenilmiş değildir. Günlük artış değil, günlük azalış önemlidir. Önemsiz olanları azaltın. Mutlu olun ama asla tatmin olmayın. Ben bu dünyaya sizin beklentilerinizi karşılamaya gelmedim ve siz de benimkileri karşılamaya gelmediniz. Düşündükçe sonunda ona dönüşürsünüz. Başarılı savaşçı, lazer gibi odaklanan ortalama bir adamdır. Kendimi kontrol edebilmem için doğama karşı değil, doğama göre hareket ederek önce kendimi kabul etmeliyim. Hayatımıza yön veren harika sözlerde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.